Herkese merhaba. Bugün sizinle protez tırnak yapacağız. Tırnak serimize bir başka video daha ekliyoruz. <laughs> Bu videoda aslında ben dokuz parmağımı yaptım. Size de göstermek için bir tane parmağımı bıraktım. Sol elimin <laughs> orta parmağını bıraktım. Önce bir genel konuşma yapalım. Şöyle yaptığım kısımlar böyle. Şunu görmezseniz. Diğer tırnaklarım da böyle. Protez tırnak yapmak evde nasıl bir his onu <laughs> söyleyeyim size. Dün benim beş saatimi aldı. Çünkü dışarıda yaptırdığınızda bu elinizi kuruturken diğer elinizi yaptırabiliyorsunuz. Ama kendiniz yaptığınız için sağ elinizle yapıyorsunuz, solu ya da sol elinizle yapıyorsunuz. O sırada zaman kaybı oluyor. Bildiğiniz beş saat uğraştım. Ama sürekli bu kadar uğraşmayacaksınız. Bir kere bu kadar uğraşırsınız. Diğerlerinde hani iki üç saat falan olur ama İnsan istediği zaman yapıyor tabii ki, her şeyde olduğu gibi. Evet, malzemeleri söyleyeyim size. Bir kere bir tane U V L E D lambanız olması gerekiyor. Benimki U S B kablolu, bilgisayarın o kablo bölümüne bağlıyorum. U S B girişinden yapıyorum. Ya da işte şarj aletinizin başlığına da takabilirsiniz. Fırça lazım. Ondan sonra tabii ki jel lazım. Başka böyle yüz yirmiye yüz seksen mi ne? Burası yüz seksen, burası yüz yirmi mi ne? Böyle bir törpüye ihtiyacınız var. Ben normal işte böyle ne denir, demir törpü de kullanıyorum. Ee, base coat ve top coat'a ihtiyacınız var. Ben şimdi söylüyorum. Bu U V L E D lambamı, e, top coat'umu, base coat'umu ve fırçalarımı AliExpress'ten söylemiştim iki yıl önce falan. E, o zaman da yapmıştım ve o zaman daha şeysizdi. Aynı zamanda o zamanlar top coat ve base coat'um çok su gibiydi ve böyle olmadı yani, kurumuyordu. Ben de onu sürmeyi bırakmıştım. Bence onun ilgisi var çünkü bugün yaptığımda daha iyi tuttuğunu hissediyorum. Yani diğeri daha şeydi ama şu an tırnaklarım da çok az. Bu kadar uzun yapınca gidici olabiliyor. Bu elim bu arada tersime geldiği için yamuk olur diye düşünüyordum ama diğerlerine göre çok da bir farkı yok yani. Her neyse şöyle <laughs> göstereyim de rezillik. Böyle işte top coat, base coat'a gerek var mı derseniz bence şu an var ama önceden olmadan da yapabiliyordum. Buna kesinlikle ihtiyacınız yok, yoksa başka türlü kurumuyor yani. E, jel olarak da işte AliExpress'ten söyleyeyim dedim. Zaten diğer eşyalarım var. Bir tek jeli söyleyeyim. AliExpress'in de biliyorsunuz ki e, vergi muhabbetleri falan olduğu için neredeyse aynı fiyatta otuz beş kırk liraya falan gelecekti. beş liralık şey bu arada, ben bu jeli beş liraya almıştım o zaman. Şimdi aynı jelden, yani değişik tabii ki markası ama yine de aynı <laughs> tür jelden e, Trendyol'da buldum ve oradan sipariş verdim. Böyle kullandım. Bu da güzel bu arada rengi. Genelde ben pembe yapıyorum çünkü pembe daha doğal oluyor. Beyaz olan rakı beyaz oluyor. Tahmin edersiniz ki daha böyle yapay duruyor. Şeffaf da Tırnak çok gözüküyor ama o da zaten böyle hafif pembemsi oluyor falan. Bu pembeleri de yoğun yaptığınızda böyle oluyor. Yoğun yapmazsanız da doğal duruyor yani bence. Ama üstüne oje süreceğim yine ben. Her neyse artık yapılışına geçelim istiyorsanız. Başka diyecek bir şeyim var mıydı diye düşünüyorum şu an. Yok. O zaman başlayalım. Aa, bu arada şeye de ihtiyacınız var. Unuttum söylemeyi. Böyle tırnak şablonlarına ihtiyacınız var. Ben dün kullandığımı kullanmaya devam edeceğim. Böyle tırnağınıza geçiriyorsunuz bunu. Arkadaşlar benim o kadar tırnağım yok ki. Geçiremiyorum. Ve sonra böyle şu şekilde duruyor. Tamam mı? Çok çirkin duruyor ama. Her neyse. Şimdi ilk yapacağımız işlem şu daha az e, pürüzlü olan yeriyle tırnağın üstüne hafif matlaştırıyorsunuz. Bu e, jelin ve işte bazın tutunmasına daha yararlı oluyor. Bu arada bunu dışarıdayken haldır huldur yapıyorlar. Ben sadece matlık veriyorum. Dışarıdayken bildiğiniz tırnağınız inceliyor. Yaptırdım. Gayet rahat konuşabilirim. Önceki yaptığımda da bu arada iki sene önceki yaptırdığımda da bu işlemi hiç yapmıyordum. Ee, bence ondan da tutmamış olabilir. Şöyle işte silkeliyorum <laughs> üstündeki tozları. Zaten çok çıkmıyor. Sonra base coat'umu alıyorum. Bununla ilgili bir belki link oluştururum. Belki aşağıya linklerini bırakırım. Sırf Trendyol değil, AliExpress'te bırakırım. Oradan belki daha kolay ulaşırsınız. Ya da merak ettiğiniz bir şey olursa bana tabii ki yorumdan sorabilirsiniz. Base coat'umuzu sürüyoruz. Normal oje tarzında değil bu arada. Birazcık daha sıvı bir şey. Ve sonra tabii bilgisayarımı açmadığım için. Evet, şimdi otuz saniye. İsterseniz altmış saniye bunu lambaya tutuyoruz. Şimdi tırnağımıza bir şablon oluşturuyoruz. Bu önemli. Jelimi açıyorum. Fırçamı aldım. Burada ben böyle fırçayla, gerçi tabii ki çok pis şu an ve bunu temizleyemiyorsunuz bu arada, böyle bir sıkıntısı var. Normal dümdüz dikdörtgen bir fırça, küçük bir fırça. Ee, bununla daha rahat yapıyorum ama tabii sizin isteğinize göre değişir. Şöyle çok azıcık alıyorum. Zaten önce bir şablon oluşturacağımız için de şurasında kalan da vardı. Onu da koyuyorum ve önce şu kenarlarımı dolduruyorum. Kenarları eğer yani tırnağınızın yan kenarından daha küçük yaparsanız e, jel atıyor. O yüzden önce oraları doldurun. Sonra orayı zaten törpüyle küçültebilirsiniz. Önce yan kenarlarını doldurun. Birazcık daha alıyorum. Sonra şu an sadece birazcık uç ekliyorum.
Bakın şu an şu şekli verdim ben. Yandan şöyle gözüküyor. Ee, şurayı birazcık daha inceltelim. Zaten üstüne koyacağız. Evet, şimdi yine kurutuyoruz. Bunu doksan saniye kurutuyorum. Evet, bitti kurutmam. Zaten anlıyorsunuz, bu sertleşiyor. Buradan hani kopmuyor artık. Evet, burası okey. Şimdi üst tarafını yapmaya başlıyorum. Şimdi size bir e, şey veriyorum. Tip veriyorum. Tırnağın üst bombesini güzel yapmazsanız eğer tırnak kendini atıyor. Çünkü oraya tutunuyor. Anladınız mı? Ben mesela dışarıda işte çok bombeli diye ilk denememi yapmıştım. Ama o kadar düz yaptım ki ben de normal kendi tırnağım gibi. O zaman attı. Direkt çıktı yani. Bol bol alıp yayıyorum. Bu arada ben hiçbir şekilde bunun eğitimini almadım. Kendim işte video izleye izleye, yani taktiğim yanlış olabilir. Ama diğerlerini de böyle yaptım yani. Hani oluyor mu? Oluyor ama yanlış diyebilirsiniz. Böyle sınırımı çiziyorum. En dipten başlayıp uca doğru uzatıyorum. Gördüğünüz şekilde şeklini verdim. Şimdi o bombeyi sağlamak için şöyle tam karşıdan bakıyorsunuz, tamam mı? Size bunu anlatamam çünkü siz oradan ters göreceksiniz. Ee, bu fırçayı çok ufak dokundurarak, yani nasıl göstereyim? Şöyle, anladınız mı? Bunu böyle fırçayı değdirmekle değdirmemek arasında o jeli böyle oynatıyorsunuz. Ve onun bombesi düzgün bir hale alıyor. Şimdi bir de bu taraftan da bakacağım. Bakın buradan böyle duruyor. İki tarafta yaptıktan sonra bakmanız lazım ki e, nasıl olmuş. Evet, şu an halim düzgün. Bunu yine doksan saniye koyuyorum. Evet, şimdi oldu. Bakın size o hani kalıyor dediğim şey şu. Hemen sizin yanınızda şöyle çıkarayım. Şuradan kenarlarından bastırıyorsunuz. Bu böyle çıkıyor. Şimdi bu kadar çirkin durduğuna kesinlikle bakmıyorsunuz, tamam mı? Mesela bakın şu an çok çirkin değil mi? Geniş.
Ama bu sonra törpü işine kalıyor. Tabii ki elektrikli törpüyle çok daha kolay yapabilirsiniz ama elektrikli törpüyle yaptığınız şeyin aynısını manuel olarak da yapabilirsiniz. Sadece zamandan ve daha ince bir şekilde e, detaylı yapabiliyorsunuz onunla. Şimdi ben ne yapıyorum? Benim yok elektrikli şeyim. Önce bir şu jelimin ağzını kapıyorum. Ee, öyle çabuk kuruyan bir şey değil ama aynı zamanda içine hani tırnağımı falan törpüleyeceğim toz kaçmasın diye. Sonra ben bir tane böyle pense makasıyla, onu daha derine girebildiğim için yani, yoksa normal makasla da olur. Kesiyorum. Sınırlarını belli ediyorum. Bu arada bu çok ince olmuş. O yüzden bunun üstüne bir kat daha mı yapsak? Birazcık daha tutacağım ben bunu şeye. Bir saniye. Çok oynak çünkü normalde sert olması gerekiyor. Hala biraz yumuşak ama sertleşmiyorsa eğer bir biraz kat ekleyeceğim ama önce şeklini vereyim dedim. Şimdi tekrardan gösteriyorum bu çirkin <laughs> şeklini. Kenarlardan bildiğiniz tırnağıma şekil veriyorum. Ben diğerlerini böyle balerin gibi yaptığım için bunu da böyle balerin yapacağım. Evet. Öyle kaba taslak bir şekil verdim. Bu şekilde kalmayacak. Şimdi törpünün tırtıklı bölümüyle bunu yapıyorum. Böyle üstünü full törpüleyeceğiz. Şimdi yapabildiğim kadar törpüledim. Şu şekilde oldu. Böyle. Bu uzun kaldı gerçi onun yanında ama. Şimdi bu elimi tam yapamadığım için şurada çatlaklar var. Aynı zamanda bu son yaptığım tırnağımın şu yan tarafını da götürdüm. Şimdi onlara rötuş yapacağım. Aslında şu an bitmiş sayabiliriz. Ee, yanlarına rötuş yapacağım. Ondan sonra makineye koyacağım. Sonra karşınızdayım bitmiş haliyle. Selamlar tekrardan. Ben orta parmağımı yaptım ama şurada bir et, etimi törpülerken şey yaptığım için şu alt kısmını çok inceltemedim. Ondan sonra ben hallederim. Ee, ama tırnaklarım hazır. Şu an işte sağ tarafta da e, olmayan yerler vardı. Oraları da düzelttim. Şimdi top coat'umu alıyorum ve hepsini sürüp sonra e, normalde otuz saniye yetiyor ama tam olsun artık bitiriyorum diye doksan saniye top coat'umu sürüp bekleteceğim.
Koydum. Evet, top coat'u da sürdüm. Gördüğünüz gibi parlıyor. Ve tırnaklarım aslında son hali bu. Şu ne olur şu yaraya bakmayın. En son kapatırken de oje sürüp kapatmayı düşünüyorum. O yüzden birazdan yine görüşürüz. Sizlere yapılışını gösterdiğimin birkaç gün sonrasından selamlar. Gördüğünüz gibi tırnaklarımın son şekli bu şekilde. Başta nasıl göstereceğimi bilemedim. Bazı çıkmalar oluyor ama ürünüm olduğu için çıktığı an yenisini yapabiliyorum. Size de son halini göstermek istedim. Zaten söylemiştim oje süreceğim, göstereceğim diye. Benim protez tırnak yapma videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Merak ettiğiniz bir şey varsa her zamanki gibi bana yazabilirsiniz. İster yorumlarda, isterseniz de Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>